Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yardım edecek olan melekler bir. Bir de meleklerin boyutları.
Sen on iki yirmi birde söz etmiştin değil mi?
Evet.
Birisi sana sormuştu herhalde.
Evet.
on iki yirmi bir.
yirmi bir.
on ikiler de Diyarbakır'a gelecekler.
On...
Ve Diyarbakır'da yirmi birinci yüzyılda Muhammed Mehdi çıkacak. yirmi bir Diyarbakır'ın plakasıdır. Ve yirmi bir Türkçe sessiz harfta Diyarbakır'da Muhammed Mehdi zuhuru olacak. Peki yirmi bir Diyarbakır Muhammed Mehdi çıktı. on ikiler kimlerdir? on ikiler de Muhammed Mehdi'ye gelecekler. Diyarbakır'a gelecekler. Ruhaniyetleriyle Muhammed Mehdi'ye yardım edecekler.
Evet hocam, biz melekler diyoruz.
Yani şimdi çok değişik on ikiler gelecek. Değişik değişik. Yani İslam'da bulunan Peygamber Efendimizin ruhaniyeti ve Hızır Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın ve Zülkarneyn'in ve Ashab-ı Kehf'lerin ve meleklerin ve cinlerin, hatta Nebi Süleyman'ın hükmünü onun yüzüğünü de getirecekler. Muhammed Mehdi'ye verecekler. Ve Musa'nın asasını verecekler. Ve Davud'un kuvvetine ne kadar kuvveti varsa o kuvvetinde olan bütün maharetleri de Muhammed Mehdi'ye verecekler. Çünkü Davud'un kılıcı da Muhammed Mehdi'ye gelecek. Zülkarneyn gibi öyle bir melekler gelip Muhammed Mehdi'ye yardım olacaklar ki, yani Muhammed Mehdi'nin duası ışık hızıyla Yüce Allah'a gidecek. Nasıl ki Zülkarneyn ışık hızıyla dünya kainata hareket ettiyse, Muhammed Mehdi'nin de duası ve onun onun duası ve onun bedduası ışık hızıyla zamanda ve kainata hareket edecek ve Allah ile Muhammed Mehdi arasında bir frekans olacak. Değerli kardeşlerim, kürsü çok büyüktür. Kürsü bir dağsa dünyada o, o dağın üzerinde bulunan bir kaya gibidir.
Kürsüde büyük de arş-ı ala var. Arş-ı alada da bir nur var. Oranın nuru ayrı. Kürsünün de nuru ayrı. Dünyadaki görünen güneş ayrı. Kürsünün kendisi, yani dünya kürsünün yanında çok küçüktür. Kürsü bir dağ diyelim, büyük bir dağ diyelim, o dağın üzerinde bulunan küçük bir taşa benzer. Dünya kürsünün üzerinde bir taştır. O dağın üzerinde bulunan bir taşa benzer. Arş da kürsüde büyüktür. O arş da bir dünya diyelim ve kürsü de o arşın üzerinde bulunan bir kaya gibidir. Ve en son makam alay-iliyedir. Allah'ın bulunduğu makam. Arş-ı alada Allah'ın sarayları bulunuyor. Ve alay-iliye son makam Allah'ın bulunduğu makamdır. O makam da arşı zapt etmiş. Allah'ın ilmiyle, Allah kendi ilmiyle kainatı sarmıştır. İlmiyle kainatı, kainatı kuşatmıştır. İşte mesele bu. Arş, hani alay-iliye bütün galaksiler vardır. Milyarlarca galaksiler içindedir.
İnsanları kontrol eden melekler ile semadaki melekler.
Yani arşın melekleri, alay-iliyenin melekleri ayrıdır.
Cüsseleri.
Görevleri ayrıdır. Cüsseleri daha büyüktür. Arş-ı alanın melekleri de büyüktür. Kürsünün melekleri de kürsüye göredir. Ve dünya, dünyada bulunan melekler de dünyaya ait olan dünya kadardır. Yani büyüklük bakımdan, vücutları bakımından birbirleriyle çok farklıdırlar. Birbirini, birbirlerinde büyüktür. Kürsünün melekleri dünyanın meleklerinden daha büyüktür. Arşın melekleri kürsünün meleklerinden daha büyüktür. Alay-iliyenin melekleri daha da büyüktür. Değerli kardeşlerim, biz bu meleklerin büyüklüğüne takılmışız. Ama hani o inanç? Nerede? Adam ya hadi boş ver ya, boş ver. Biz kendimize bir meclis çıkaralım da gelsinler, millet inansınlar.
Hazreti Mehdi'nin melekleri nasıl? Hangi melekler olur? Büyük melekler olacak.
Ya Hazreti Cebrail gelecek. Onu korumasına alacak.
İsrafil. Hazreti İsrafil.
Evet. İsrafil gelmez.
Hazreti Cebrail gelecek, Hazreti Mikail gelecek. Bak, dünyada bulunan ne kadar melekler varsa Samanyolu'nda bütün melekler hepsi sınıfları ayrıdır.
İsrafil'i Hazreti İsrafil.
İsrafil Allah'ın alay iliye İsrafil'i İsrafil'i geçiyor. İsrafil'i geçiyor.
İsrafil'in sura üfürmesi vardır ya.
İşte Allah emrettiği zaman o İsrafil sura üfürecek ve bütün kainat yıkılacak.
Tam sur nedir?
Sur yevme yunfehu fissuri, Yüce Allahu Teala emrettiği zaman İsrafil sura üfürecek. Üfürdüğü zaman ilk önce dünyanın üzerindeki dağlar uçacak, tepeler uçacak. O ikinci üfürme de yer altındaki bütün mezarlar açılacak. Üçüncü üfürme kıyamettir. Bu.
Ruhların kabirlerine dönmesi de olabilir.
Olabilir tabii. Bütün ruhlar hepsi aleyhiye hesap verme gününe gidiyor. Yani değerli kardeşlerim, yani her bir meleklerin görevi ayrıdır. Her bir melekin onların da makamları ayrıdır, mekanları ayrıdır. Cebrail, evet, dünya üzerinde bulunan bütün meleklerin komutanıdır. Ama Sidretül Münteha'da öte Cebrail gidemiyor. Aa, orada giden başka melekler var, Mikail var. Daha öte Malik var. Ya sahip var.
Ma- Malik, sahip Kur'an'da var mı?
Sahip Allah'tır. El Malik. Allah'ın sıfatındadır. Malik, sahip.
Her şey sahip o.
He. Onun emrinde İsrafil var. <coughs> İsrafil Allah'ın emriyle yevme yunfehu fissuri. Allah'ın emriyle sura üfürecek. Artık bütün Samanyolu Allah bula olacak.
Bizim yanımızda olan melekler neye yarıyor?
Ya derece derece melekler var, onların başkanları var, onların katipleri var, on yardım yardım. Ya sen böyle bile askeriye gibi düşün ha. Münkürü nekiri ayrıdır. Münkür nekirin bağlı olduğu sadece günah ve hayırları yazarlar, kaydederler.
Münkür nekir diyorlar, kabir azabına geliyor.
Münkür nekir o ayrı. Münkür nekir sağımızda solumuzda yaptığımız sağımızda olan hayır yazıyor, solumuzda günahları yazıyor. Bunlar ölüme kadar bizimledir.
Yazarlar, ona görevini yapar.
Ya günahsız olan bir çocuğun,
İnsan öldüğü zaman, mezara girdiği zaman başka sual melekler gelir.
mesela çocuk on iki yaşında daha günah işleyecek yaşta değil.
Ya o değil.
Onda da o melek var mıdır?
O değil. O zaman vermezler. Yaş uygun olduğu zaman melekler gelir. altı yaşındaki çocuğun ne günahı var?
Ama o küçük çocuğa da ayrı bir melek var değil mi? Koruma meleği.
Yani şimdi batın ilimde bu meleklere de cevap vardır.
Koruma.
Ama ben açıklamam. Kaos olur. Böyle anlatılmış. Biz de böyle söylemek zorundayız. Çünkü akıl kamil olduğu zaman, bir çocuk on iki yaşından sonra dinini öğrendiği zaman artık günahlarda sorulur. on dörtte geldi mi tam sorulur. on iki on dört o civarlarda, on ikide başlar. Tabii ki maneviyatta evet. İki melek var, kontrol eder. Ama asıl ruh kaydeder. Ruhu, ruhun içinde beyin vardır, akıl vardır, tefekkür vardır, bilinçaltı vardır. Bir bilgisayar gibidir. Bir video çekimi gibidir. Ruh bedenden çıktığı zaman Yüce Allah'ın huzuruna gider, bütün yaptıklarını açığa koyar. Bu. Ne yapmışsa ortaya çıkarar. Bir bilgisayar gibidir. Ama münkür, nekir onlar da yani eski zamanda hani bilgisayar yoktu ki. Bir şey yoktu ki. Ha, münkür nekir. Evet kardeşim, münkür nekir. Sen ne yapmışsın, ne etmişsin, senin ruhaniyetin bilinçaltında kaydeder.
Hocam bu az önce dediğin kelime Kürtçe'ye benziyor.
Ya işte Kürtçe'de alimler işte söylemişler. Evet, ha olsun, o da olsun. Ama işin ilginç adı nedir? Ruh bir bilgisayardır, insanın içindedir.
Menkir yani menkir ben yaptım.
Yani he, münkür nekir, münkür nekir Kürtçe bir kelimedir.
Nekir yapmadım.
Nekir, menkir. İşte sonra nekir, menkire çevirdi.
İşte bu kelimeleri bilmek lazım ama bilmiyorlar.
Bilmek. Ha, ha.
Bilmedikleri için o kelimelerle ne anlama geldiğini bilmiyorlar.
Ya işte yani işte hani bazı alimlere diyoruz kardeşim siz geçmişte bunu diyordunuz. Ya biz ne yapalım? Kafamıza işte böyle, böyle geldi, böyle dedik.
Şey de vardı işte dünya boğanın boynuzu üzerindedir.
Ha, siz niye böyle diyordunuz? E ya hocam o kadar millet soruyordu. Dünya nerededir? Dünya nasıl hareket ediyor? Biz de bilmiyorduk. Biz de işte bu yorumları diyorduk ki millet bizden vazgeçsin.
Yani dünya neyin üstündedir?
Hocam bir de insan, bir de insanların çok düşünmesini istemeyen bir kesim var.
Soruyorlardı.
Çok derine inme delirirsin. Niye inme acep? Sebebi nedir?
Ya batın ilmi olmayan bir insan derine düşerse yolunu şaşırır.
Bir tane bir tane hoca bana bir şey dedi hocam, bu doğru mu dedi.
Bak. Bak, kainat batın değil mi? Bak, bak bir dakika.
Hocam bir hoca bana,
Ona onları bırak. Kainat batın değil mi? Bilmiyoruz değil mi biz şu anda? Dünyadayız. Dünyanın altında ne var bilmiyoruz. Dünya kaç tabakadır? Yedi tabaka. Semava yedi tabaka.
bu da belli değil.
Peki, yo yo öyle diyelim.
Öyle diyorlar.
Kur'an'da olabilir. Vardır da.
Hangi tabakalar var?
Yani yedi katta hangi halk var bilmiyoruz. Ama adları nedir, tipleri nasıldır onu bilmiyoruz demek istedim. Ama kainat demek ki Samanyolu galaksisi gibi milyarlarca galaksiler var.
Bir tane hoca demişti ki,
Yani oraların kapısını aralamak için batında Yüce Allah sana bir kelime verir. O kelimeyi kullanırsın. Allah'ın yardımıyla bütün alemin kapısı o kula açılır.
evet.
Bitti.
Şimdi bir hoca demişti ki, hiçbir şey bildiğiniz, öğrendiğiniz gibi değil. Karışıktır dedi. Bir de bana bir şey söyledi. Dedi ki, batın ilim mi dedi, manevi, maneviyat mı dedi, batın ilim dedi. Çok girerseniz dedi, ölürsünüz dedi. Öldürürler. Ben dedim kim öldürür? Öyle güldü, durdu. Yani acaba batın alemde de öldürme olayları var mıdır?
Zavallıymış. Bilmiyormuş. O da onu korkutmuşlar. Başına bir felaket gelmiş. Doğrudur. Bugün Yüce Allah'ımızın emri olan Kur'an-ı Kerim'de öyle bazı gerçek ayetler var ki bazı ilahiyatçiler o gerçek yorumları yapmadılar. Yapsaydı öldürürlerdi. O, o demeye getirdi. Ama batın ilimde gerçekler daha gelecekte belli olacak.
Demek ki hoca dedi ki fazla derine dalma. Bazı hataları göreceksin işin içinde. O zaman sıkıntı olur.
Ya şimdi batın ilimde bilgisizce, rehbersizce giren bir kişi Allah bullak olur, içinde çıkamaz, kafası karışır. Ama bugün bir insan nasıl üniversiteye gidiyorsa ve üniversite ona rehberlik eden akademi profesörler varsa kendi tercihine göre bir yol seçer ve oradaki profesör, doçenti her şeyi kendi kanalından dinler.
Hocam, hocam bir bir tane eski e,
Batın ilmin de rehberi ayrıdır.
e,
Koruması vardır. Bak ben bugün batın ilim hakkında çok bilgi söyledim. Daha İnsanların duymadığı kelimeler de var.
Şimdi ben dedim iki kişi var.
Ama nedir? İki tane batın kelime var. Batın ilim var. Bir cini kanaldır, insanları kandırıyor. Ama Allah'tan gelen batın kelime Allah'ın emriyle olur.
Şimdi ben bir şey araştırdım. Ya İbn Arabi'dir ya Mansur Alaç'tır. İkisinden bir tanesi. Öldürülmüş, ikisi de öldürülmüş. Ben İbn Arabi'nin durdu ben diyor.
E ben Mehmet Hoca'yım. Dur dur. Niye? Onlar batın ilim değil, değil. Gerçek batın ilim Allah'ın emriyle, batın ilme giren bir insan Allah'ın emriyle kapı açılan bir insana bir kelimeyle verilir.
Hocam yok yok ben konuyu anlatamadım.
Ve muhafazaya alınır.
Ben konuyu anlatamadım.
Bak o öldürenlerin muhafazası yok.
Ben konuyu anlatamadım.
Ben sana anlatayım. Onlar cini batın ilmi.
Hocam ben anlatamadım. Konu o değil. Ben farklı değil.
Onu niye niye muhafazaları yoktu?
Konu batın değil. Konu başka bir şeydi. Ben anlatamadım.
Ha. Onların yani Allah'ın batın ilmi de yoklar ha.
Hocam şimdi ben konu o değil. Batın değil bu konu.
Ha.
Bu konu farklı bir konudur. İbn Arabi'nin öldürme sebebi dedi ya sizin Rabbiniz benim ayağımın altındadır. Ondan dolayı ona şirk koştu diye öldürdüler. Yani bir ceza. Ya da bu Mansur Alaç da olabilir söyleyen bu. Bu kelimede de diyor ki niye Allah ala ibadullah salihin diyor. Niye salihlerin üzerine selamını gönderiyor? Niye diğer insanlara hakkı yok mudur? Bazı İslam alimleri de böyle fetva çıkarmışlar. Demişler ki sen Allah'ın işine niye karışıyorsun? Allah istediğine selam gönderiyor. Hani kötülere niye selam göndersin? Hani kötü insanlara. Ondan dolayı öldürme olayı var.
Ya şimdi Şeyh Muhyiddin batın ilmi yani yorumları derin yorumlamış ama bir yerde yanlış yapmış. Ona muhafaza verilmemiş. Ama belirti gelmiş ona. Yerin altındaki olan küp altını sonradan çıkarıldı. Ama o zaman niye Şeyh Muhyiddin Arabi söylemedi, açığa vermedi? Niye? Niye onu idam ettiler?
Ondan kader.
Söyleseydi, işte beni idam etmeyin, ben bunu demek istedim.
Evet.
Ya niye idama razı oldu? İşte mesele bu. Niye kelime kullanıyor ve onu idama götürüyorlar ve sin, bak şin, sine geldiği zaman bu kelimenin manası çıkacak. Ve aynen öyle oluyor. Bu nedir? Yüce Allah'ın ona vermiş olduğu bir cezadır.
Allah ona bu ilmi gösterdi. Rahmani cinler tarafından öğretildi. Orada bir hazine olduğunu ve onu dışarıya verdi. Manaya getirdi. Ceza aldı. Ve ondan sonra bir kelime daha söyledi. Şin, yani sin, şinin üzerine gelirse bu kelime mana olacak. Manası belli olacak. Ve belli oldu. Orada bir küp. Yavuz Sultan Selim Şam'ı işgal etti ve o kelime belli oldu. Bir küp çıktı orada. Peki neden kurtulmadı? Allah onu idamdan da kurtarabilirdi. Neden? Çünkü batın, Allah'ın batın ilminde ona muhafaza verilmiş bir kelime yoktu. Bak ben Mansur, Mansur'a geleyim. Mansur ruhaniyeti habistir. Allah'ın emrine karşı gelen yorumları yapıyor. Salih olmayan bir kulu Allah niye, niye sevsin? Şeytani kullar da var. Hadi bakalım. Allah onların hakkını mı yedi? Yanlış bir yorum yapmış.
Ama öldürülmesi gerekiyor muydu?
Ya işte o zamanın alimleri işte dedi ki biz bunu öldürmesek bunun gibi binlerce türer.
Bu da yanlıştır.
Ya korkmaya başladılar.
Peki başka bir manası da olabilir bu kelimenin.
Manası değil. Manası yanlış konuşmuş. Ama Şeyh Muhyiddin Arabi de maneviyatta bir yorumunu açıklarken Allah hakkında yanlış yorumlar yaptı. Allah da ona o cezayı verdi.
Zaten bazı İslam alimleri İbn Arabi pek sevmezler.
Yanlış yorum yaptı. Allah vahdaniyettir ve bütün kainat vahdaniyetin içindedir. Bak ne yaptı? Birbirine bağlantı kurdu.
Vataniyet nedir?
Vahdaniyet Allah'ın birliğidir.
Tek.
Tek.
Vahid.
Vahd. E vahdaniyet vücut, tek vücut.
Vahid sayıdır arkadaşlar. Bir sayısıdır Arapçada.
Ha, vahdaniyet yani tek. Vahid. Vahdaniyet vücudun içinde olan kainatı birleştirdi, vahdaniyeti vücuda koydu.
Yani her insanın vücudunda Allah mı var anlamında.
Yani işte yanlış yorum yaptı.
Şimdi Allah belki diyor ya,
Allah'ın cemali vahdaniyeti ayrıdır. Kainatın Allahu Teala kainatı ilmiyle kuşatmış.
Hocam belki böyle bir şey, belki böyle bir şey demek istemiştir.
Ayrıdır.
Allah diyor ya ben size şah damarından yakınım anlamında.
Hayır, hayır. O değil, değil. Allah herkesin şah damarı, evet şah damarına yakındır ama hangilere hangilere yakındır?
Peki o anlamda.
İyi olan kullara yakındır.
Hocam Allah şeytanı da yaratmış. O nasıl olacak?
Tabi hadi şeytana yakın olsa şeytan insanlara kötü amel yapar.
Şeytan zaten Allah'ın görevli e, bir meleği olabilir mi?
Bak, yorum budur. Allahu Teala yani öyle bilin ki şah damardan daha yakındır. Nedir? Yani işte size ruh vermiş. Ruh Allah'ın mahiyetindedir. Siz ne yaparsanız yapın, sizin içinizde bir şahit var. Sizin içinizdeki bütün bilgileri bilinçaltına kaydediyor ve tefekkür de çekiyor. Gözle videodur, kameradır ve bilinçaltında dinleme olur. Bir kamera, bir video çekiliyor ve Yüce Allah'ın yanına gidiyor.
Evet hocam.
İşte mesele bu.
Evet hocam, Allah razı olsun diyelim. Teşekkürler.